Kuran-ı Kerim neden Fatiha suresi ile başlar?
Ben Kur'an okumayı bilmem babam. Namazımı kılarım, Allah'a kulluk görevi yaparım, orucumu tutarım. Malım varsa zekatını veririm, Allah'a şükrederim. İkra suresi de diyor, oku diyor. Paşam önce oku. İkra suresi de. Peygamberimize Sevir mağarasında oku diye emir gelmedi mi? Cebrail Kur'an'ı söylemedi mi? Ben bu kadar aklım sarıyor. Ama ben İmam Hatip'e gitmedim.
Niye okumuyoruz abi?
Yetim idim, öksüzüm, okuyamadım.
Teşekkür ederim. Kuran-ı Kerim neden Fatiha suresi ile başlar?
Biliyorum, evet. Okuyayım mı?
Oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Peki Kur'an-ı Kerim'de neden ilk Fatiha suresi başlıyor?
Çünkü Fatiha başlaması Fatiha ki. Fatiha'dan başlıyor.
Kuran-ı Kerim neden Fatiha suresi ile başlar?
Bilmem, ne bileyim ben.
Okuyoruz.
Okuyoruz tabii.
Fatiha ile başlıyoruz.
Fatiha ile başlıyoruz.
Neden Fatiha?
Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha ile başlıyoruz.
Sen neden Fatiha ile ilk başlıyorsun?
Bilmiyorum vallahi, ben ne bileyim. Normal başlıyoruz işte Fatiha ile.
Okuyabiliyor muyuz peki?
Okuyorum tabii ki Allah'ın izniyle.
Rahatsız olmayacaksınız.
Öğrendim, sonradan öğrendim, tam ayrıntılarını bilmiyorum. Bilmiyorum yani.
Ne zaman öğrendiniz ablam? Hani
60 yaşında öğrendim. 60 yaşında. Şimdi şu an 66 yaşındayım.
Pişman mısınız geçmişte?
Pişman olur muyum? Ha, eski günlerime pişmanım tabii ki. Okumadığıma pişmanım. Pişman olmaz mı insan? Öyle yani. Kurban olduğum tabii.
Geç kaldım diyorsun.
Geç kaldım tabii ki. Biz de teşekkür ederiz canım benim. Amin canım.
Kur'an okuyan yaşar. Peygamberimizin şeysini yaşar.
Kuran-ı Kerim neden Fatiha suresiyle başlar?
Kur'an'ın ilk suresidir abi. Kur'an'ı açan suredir abi. En büyük suredir Kur'an'da abi. Surede ilk ayet tabi ne diyor? İhdina sıratel mustakim diyor. Bizi doğru yolu göster. Doğru yolu bulan Kur'an'ın tümünü ezberleyebilir yani.
O yüzden başta Fatiha suresi.
Başlangıçtır abi.
Teşekkür ederim. Kuran-ı Kerim neden Fatiha suresiyle başlar?
Neden Kuran-ı Kerim Fatiha suresiyle başlar? Fatiha'nın anlamı çok içerikli anlamı var. Yani kulluğun nasıl yapılmasını gerektiğini, Allah-u Teala'nın Rahim ve Rahman oluşunu, yalnız Allah-u Teala kulluk etmemiz gerektiğini, hani İslam'ın özetini aslında orada geçiyor. Ondan olabilir.
Kuran-ı Kerim neden ilk Fatiha suresiyle başlar?
Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in birinci suresidir. Kur'an-ı Kerim'in özetidir. Fatiha'nın özeti de Bismillah'tır. Kuran-ı Kerim özeti olduğu için oradan başlamıştır. Kitapların başında ön söz vardır ya, odur yani. Odur.
Aynen öyle. Kuran-ı Kerim neden Fatiha suresiyle başlar?
Fatiha suresi başlangıçtır. Evet, Allah'ın ismidir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah tektir ve bundan başka ilah yoktur.
O yüzden ilk ondan.
Tabii ondan Bismillah demek yani başlıyorsun. Başlamak istiyorsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Fatiha ile başlar. Elhamdülillah, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi. Errahmanirrahim. Rahim. Malike yevmiddin. Malik o günün sahibi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ta dün sizin şeylerinizi falan açtım, baktım. Bunu dedim bana sorsalar dedim. Bak bir soruyu çok güzel biliyordum. İkinci soruyu bilemedim. Böyle bir güzel bir soru sormuştum. Bana gelmişti. Ben izliyorum. Ya bilemeyenlere var mesela. Çok ayıplıyorum. Bak aynı şeyi ben de <laughs> çok oldum ya. Kusura çok güzel. Çok güzel soru. Vallahi var ya harikasınız. Allah razı olsun. Çok güzel böyle ince şeyler söylüyorsunuz, soruyorsunuz. Mesela şey soruyorsunuz, sordunuz. İlk en çok zikredilen kelime. Siz sordunuz herhalde. Allah kelimesiymiş. Ben mesela dedim ki onu bana sorsalar ben ne düşünüyorum diye dün sordum. Düşündüm kendi kendime. Ey iman edenler, yani neydi? O ey iman edenlerdir herhalde diyordum. Allah kelimesiymiş. Onu öğrenmiş olduk mesela.